Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle toplu paket açılışı yapıyoruz. Gerçekten çok fazla koli var. Farklı satıcılardan güzel değişik ürünler aldım. Neler aldığımı ben bile unuttum. Hangisinde hangi ürün var? Yani Hot Wheels kutularında muhtemelen Hot Wheels vardır diye düşünüyorum. Tek emin olduğum kutu şu. O da Toyshop'tan gelen kutu. Reklam falan değil. Parasını verdik, aldık. Formula birler var. Diğerlerinde ne olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Hızlıca yavaştan açalım. Bakalım neler almışız. Hep beraber görelim. Şöyle ilk bunu bildik diye bundan başlayalım. Biliyorsunuz Türkiye'ye geldiği an ben paylaştım. Görüp alamayan çok fazla arkadaşım olmuş. Ben size paylaştıktan sonra alabildim. Yani gördüğüm an almak yerine paylaştım, öyle söyleyeyim. Evet, kutu büyük ama içi çok da büyük değil. Neler aldığımızın faturası ve bebeklerimiz. Evet. Çok cızırdadı. Neler almışım? Şöyle bir renklere göre dizelim. Hepsi ortaya çıksın. İki tane Red Bull Racing takımının iki aracını almışız. bir numara, on bir numara. İkisi de hoş ve güzel gözüküyor. MoneyGram Haas F bir. Bu arkadaşın da iki yarışçısını, iki pilotunun aracını almışız. İkisi de fena değil gibi. Red Bull'ları da şöyle yakından göstereyim. Güzeller ya. Bir de Alpine almışız. Alpine takımının iki sürücüsünün de aracını aldık. Bu arada bunları almam sabahtan akşama kadar sürdü. Nasıl oldu? Birilerinin sepetindeydi muhtemelen. Kimse alım yapmadığı için sepetler belli bir süre sonra boşa düşüyor. Sürekli klikledik. Sürekli bastık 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 bastık. Ne oldu? Birinin sepetinden boşalan benim sepete eklendi. Azmin zaferi, hepsini tamamladım. Ertesi gün biraz daha stok açtılar fakat ona gerek kalmadan bütün günümü heba ettim bunun başında diyebilirim. Evet, bu kolide neler var ona da bir bakalım. Ha, bunu aldıklarımı atmıştım içine. Şöyle bir tane Mini G T Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Rexy miydi, Roxy miydi bu? Ben bunları hep karıştırıyorum. Pembesi mi Rexy'ydi? Yeşili mi Roxy'ydi? Bilenler yoruma yazsın. Şuna bayılarak aldım. R otuz dördün mükemmel dekalli bir hali.
Bunun Hornet'ini de almıştım ya. Çıkar, kutuların birinde çıkar. Evet, diğeri de gelir gelmez videosunu çektiğim ve tükenen bir araç seti. Hot Wheels Premium Fast and Furious seti. Lancer Evolution'lı set. Gerçekten hasta işi bir set. Bunun açılışını yakın zamanda çekip paylaşacağım. Detaylı incelemesini, yani kartonetleri atomlarına ayıracağız arkadaşlar. Az sabır, az kaldı. Buradan yine devam ediyoruz. Bu paketimiz White Diecast'ten gelmiş. Yine reklam değil. Yayınlarına katılıyorum ama kendilerine teşekkür ederim. Gerçekten güzel ve özenli paketliyorlar ürünleri. Nerede bizim bıçak? Burada. Zaten bunun yayınına giriyorsanız beni görüyorsunuzdur. Bet attırıyorum sürekli. Bana kalmıyor ya. Genelde çok zengin abilerimiz var. Onlara kalıyor. Vay. Çok güzel kokuyor. Oda kokuları var. Her kutuya mutlaka koyuyorlar. Güzel paketlemişler. Kolimiz şu şekilde arkadaşlar. Bir de şey koyanlar var. Haribo. Haribo ayıcık koyuyorlar. Oo, Porsche almışım. Majorette dokuz yüz on bir Carrera R S iki nokta yedi ile dokuz yüz otuz dört. Gerçekten güzeller ha. Şunu da şöyle sallayalım. Dökelim bakalım sistemimize neler gelmiş. Vay vay vay, dokuz yüz seksen dokuz model Porsche dokuz yüz kırk dört Turbo. Yurt dışı paket. Car Culture serisinden kaç yılın aracıymış bu ya? Bunu bir ben tek bakışta okuyamıyorum ya. Hazar bunu tık döndür diyor kartoneti diyor şu yıldan. Heh, iki bin yirmi bir Mattel. Minnacık yazmışlar, göremedim. Gerçekten güzel ama. Gerçekten mükemmel bir araç. Koruma paketiyle gelmiş. Başka ne almışız? Ha, bu Chase modelini almıştık. Skyline. R otuz dört. Neydi bunun rengi la? Rengini unuttum. Heh, Midnight Purple. Evet. Güzel bir araç. R otuz dördün bunun kaputu falan açılıyor. Bunları parçalayacağız. Merak etmeyin. Hepsini inceleyeceğiz. Bu arada Majorette'in hakikaten güzel ürünleri. Yani bagajı açılıyor, kaputu açılıyor vesairesi. Gerçi bunun bagajı sayılmaz. Motoru arkada olduğu için onu da kaputtan sayabiliriz. Ne almışız başka? Liberty Walk G T R bu. R otuz beş olsa gerek.
Liberty Walk Nissan G T R Matte Grey. Şöyle bir ürün. Bu daha önceden açık bir üründü. Bakalım nasıl gelmiş. Normalde bu videoda bir inceleme yapmıyorum. Ama bu ürün açık olduğu için açıp bakabiliriz bence. Vay. Gerçekten işçiliği güzel. Detayları da hoş. Dekalleri de hoş. Şöyle size daha yakından göstereyim. Vallahi bence on numara beş yıldız. Lastik gidişi güzel. Akışkan. Detay bakımından muazzam bir araç. Evet. Al kırdın kırdın. Al. Ondan sonra vay efendim bana kırık geldi. Hikaye adam açarken düşürüyor. Evet, bu kutusu hasarlı olmasına rağmen almayı tercih ettim. Çünkü biliyorsunuz kutu benim için bir şey ifade etmiyor. Parçalıyorum. Atomlarını ayırıyorum. Hornet. Ha, kutusu bu. Aha da bu. R otuz dördün güzel dekalleri olan bir hali. Az evvel konuşmuştuk bak ha. Bunun busu. Aynının laciverti. Farklı dekalli hali ama piyasada yedi bin liralara falan satılıyor bu araç. Güzel bir araç. Kaput kısmı açılıyor bunun. İnşallah açabilirsek. Hı. Motor detayları falan harika. Tabii odaklamadı muhtemelen, yüzüm varken niye arabayı odaklasın değil mi? Keyifli bir araç. Evet, bunu da kutusuna nazikçe koyalım. Daha sonraki inceleme videolarında bunları detaylıca inceleyeceğiz. Merak etmeyin, hiçbiri kutuda kalmayacak. Ha diye bana soracak olursanız böyle böyle vay abi arkanda paketliler falan alayı parçalanmayı bekliyor. Daha bir raf dolusu var. Şurada bir rafım var. Hepsi açılmayı bekliyor. Vakit yok. Bu ne? Ha, Pokemon kart koleksiyonu yaptığımı bildikleri için şöyle bir Execute mi bu? Evet, Execute. Reverse Holo Execute hediye etmişler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Hem de korumalı. Oo, üç pakette bundan hediye etmiş. Bunları almadım. Teşekkür ediyoruz kendilerine.
Bundan video çıkmaz. Bunu da parçalayayım ben. Japonca galiba bu. Twilight Masquerade. Tabii Japonca bilmiyorum da paketi biliyorum. Shinik. Bunları zaten daha önceki videolarımı izleyenler bilir. Ben şunları pek açamıyorum. Evet, Japon paketi. Şuralarından anlaşılıyor. Japonların böyle oluyor. Neler gelmiş izleyelim hep beraber. Taratatan. Pek değerli bir şey çıkmadı. Evet efendim. Diğer paketi de açıyorum. Bu arada bunu Pokemon kartlarına ilgi duymayanlar az ileriye sarabilir. Birazdan şu arkadaşları da açacağım. Yok hacı, hiç şansımız yok ya. Hiç güzel kart çıkmadı. Evet, son paketimiz. Holografik bir şey bile çıkmadı ya. Bir şu holo. Bu Poliwhirl mü? Yo, Poliwrath. Bu holografik ama bunların da pek bir değeri yok. Değerli bir şey vuramadık. Güzel ve verimli bir Pokemon kart açılışı olmadı. Ama yine de Pokemon kartları için kendilerine teşekkür ediyoruz. Kart almak isterseniz kart da satıyor kendisi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Nelerimiz var? Şöyle bir kutumuz var. Aa, bunu ben biliyorum. Ağırlığından anladım. Bu Antalya'dan geldi. Bilen, anlayan anladı. Şimdi bu arkadaş var. Bunu kimden almışız? Acar Diecast'ten geldi arkadaşlar. Parmak Works kutusunda göndermiş. Parmak da almış olabilirim. Bilmiyorum, emin değilim. Ama Acar'dan aldım. Bu da reklam değil. Hep alışveriş yaptığım yerleri sizlerle paylaşıyorum. Evet, paketleme gayet on numara beş yıldız. Ne almışız? İki tane plexi araç almışız. Oy. Porsche tutkun olduğum belli. Neymiş bu? dokuz yüz on bir G T üç R. Şöyle yeşilli sarılı mükemmel dekalli hasta işi bir plexi araç. Plexilerimin yanına koyayım bunu. Daha sonra açılışını çekeceğim. Şurada diğer plexi grubum yer alıyor. Evet, bu da gelsin bakalım. Bu da plexi. Bunu özel istedik. Özel getirttik. Çok tatlı bir şey. Bunu yengenize verebilirim. Hello Kitty'li.
Yengeye ver diyenler yorumlara bekliyorum. Verme diyenlere de bekliyorum. Ama ver diyenlerin çok olacağını düşünüyorum. Bana ver yazmayın. Vermiyorum. Teşekkür ederim. Bu bu arada diğerinden daha da ağır ha. Güzel yani. Etli malzeme. Şimdi geriye kaldı son iki paketimiz. Son vurgunlar. Şöyle ön, önce bunu açayım. En büyüğü sona saklayayım. Evet. Bunun içinde servet yatıyor. Hakikaten servet yatıyor. Yani şu grubun en pahalısı bu olabilir diyorum. Bence öyle yani. Evet. P G M'lerim. Bunu U R Z Diecast Kıvanç'tan aldım. Elinde fazlaymış. Ya bir insanda P G M nasıl fazla olabilir arkadaş? Hani bu çakmak değil, ekmek değil, bir şey değil yani, anladın mı? P G M sende nasıl iki tane yani nasıl fazla olabiliyor? Bir de adamın rafında rahat yüz tane P G M var. Hesabı sen yap. Evet. Paketleme gayet güzel. Kendi yapmamış, elemanlara yaptırmış belli. Ama güzel paketleme. Teşekkür ediyoruz. Şimdi ilk aracımız gelsin. Şöyle ikincisini de bir açalım. Ya da ikinciyi açmadan ilkini bir açıp sergileyelim ya. Liberty Walk imzalı Expo iki bin yirmi beş mi? G T Show iki bin yirmi beş Special Edition. Lamborghini Aventador var bunun içinde. Evet. İçim gidiyor düşecek diye, düşmesin. Aman diyeyim, şu düştü. Çok önemli değil. Vay be. Mükemmel bir model. Gerçekten süper bir araç. Şöyle şusunu bir çıkartalım. Niye açılıyor? Kapılarını şöyle açalım. Normalde şunu açmak gerekiyor da ben artık alıştım. Neden onu kaşarlandık bu olayda. Arka bagajı daha sonra açarız. Bu böyle arkadaşlar. Pahalı bir model, güzel bir model. Diecast olayında, bir bölü altmış dört olayında daha doğrusu. Uç nokta, top nokta. Detayları birebir küçültülmüş araçlar. Sınırlı üretim. Ne üretiyorlarsa dokuz yüz doksan dokuz, evet. dokuz yüz doksan dokuz tane üretiyorlar. Bu beş yüz yetmişinci araç.
Özellikle bu fuar özel araçları daha bir değerli oluyor. Yakında inşallah verdiği sözü tutarsa üç tane daha P G M gelecek. Bekliyoruz. Buradan kendisine selamlar. Evet, bunu şu şekilde paketine geri koyuyorum. Nazik bir şekilde. Şöyle kenara kaldırıyoruz. Aha, bunu unuttuk. Onu daha sonra ekleyeceğim. Şimdi bir P G M daha geliyor. Ha, Apple. Bu da benim en sevdiğim markanın aracı. Araç markası daha doğrusu. Porsche. Şöyle yine bu. Detaylarını bununla açıyorsunuz. El kullanmıyorsunuz. Şöyle göstereyim. Bunun da nazik bir şekilde kapılarını açıp şöyle bırakacağım. Daha sonra artık Reels videosunda filan detaylıca açıp incelerim bunu size. Bu da dokuz yüz doksan dokuzda yüz doksan sekizinciymiş. Apple olmasının nedeni şu tepesinde Apple'ının oluşu. Harbiden detay olarak muazzam bir araç. Birebir küçültülmüş hali aracın. Öyle Hot Wheels'la filan kıyaslanacak bir model değil. Mini G T yanına yaklaşamaz. Harbi bu uç noktadır yani. Top nokta benim gözümde P G M. Bunu da kenara alıyorum. Şöyle fazla zorlamadan. Aman diyeyim. Şimdi günün son kutusuna geçiyoruz. Gördüğünüz üzere Lego yazıyor. Eşek kadar bir kutu. Acaba ne var içinde? Şuradan bir kopya verelim. Oy! Oradaki şahlanan atı görmüşsünüzdür arkadaşlar. Ve evet, bu benim için en özel araç olabilir. Daytona S P üç. Lego Ferrari Daytona S P üç. Yapım videosunu yakın zamanda çekmeyi planlıyorum ama çok yakın bir zamanda yayınlayacağımı zannetmiyorum. Çünkü bu bayağı uzun sürecek. Yani sadece yapıyor olsam kısa sürede bitiririm de video çekerken yapmak çok kolay olmuyor. Şu gördüğünüz arkadaşları da yaptım. Kanalda bulabilirsiniz. Birinden birini şuraya bir yere sallıyorum.
Evet, güzel bir araç. Şöyle kaldıralım bakalım içi nasılmış. Hakikaten benim için en özeli bu. Paketi açınca böyle çıkıyor. Bunu millet yaptı, yayınladı filan da. Ne yapalım? Bize de bugüne kısmetmiş. Her şeyin bir her şeyin bir zamanı var. Ben de bunu yakın zamanda yapacağım. İnşallah bakalım. Evet arkadaşlar, şunu dur başına bir şey gelmeden geri kapatayım. Bunun kutusu bile çok güzel. Böylece saklamayı planlıyorum. Bütün kolileri açtık. Tek tek araçlarımızı inceledik. Sizin favori aracınız hangisi oldu? Yorumlara bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.